Bu mesele üzerinde hassasiyetle duruluyor.
Herkesin gözü üstünüzde.
Şehrin tüm giriş ve çıkışları tutuldu. Katilin tanıdıkları, akrabaları, arkadaşları sorgulandı. Evlerine baskınlar yapılıyor. Bulmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Demek ki elinizden gelen kafi değil. Daha fazlasını yapın. O katil derhal bulunacak.
Baskınlardan hala bir şey çıkmadı mı?
Henüz bir şey yok. O günden sonra kimse görmemiş.
Cemşir'i yirmi dört saat izleyeceksiniz. Nereye gidiyor, kiminle görüşüyor hepsini öğreneceksiniz.
Komutanım bence Cemşir'den öte bu işle ilgili başka...
Sana fikrini sormadım Ali. Sadece söylediğimi yap.
Emredersiniz komutanım.
Muhsin Usta. Muhsin Usta. Ramazan'ı gördün mü hiç?
Yok, görmedim.
Hay Allah. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Ne oldu ki?
Dün geceden beri kayıp. Her yere baktım, her yere sordum. Gören bilen yok.
Koca adam. Gelir elbet, endişelenme bu kadar.
Ya başına bir şey geldiyse?
Ne gelecek durup dururken?
Öyle dün gece pek kederliydi. Yalnız başına içti, içti durdu.
Belki Hamza yaramaya çıkmıştır.
Yok. Sabah cendermeler geldiğinde yoktu. Ya daha erkenden kayıp. Biri bir şey mi yaptı acaba?
Canım kim ne yapacak? Bir ikiniz didişip durursunuz zaten. Kimseyle dalaşmaz. Kimseyle bir alıp veremediği yok. Endişelenme.
Gel. Oh Ramazan oh.
Lan o ne o? O ne ya? Lan Güllü! Allah mısın lan sen? Ha? Dayımdan kalan mallarla hava mı atıyorsun lan bana?
Evladım sus, böyle konuşma.
Yalan mı söylüyorum Yasin emmi ben ha? Onun çiftliğe geldiği günü hepiniz bilmiyorsunuz mu ha? Şimdi kalkmış dayımın paralarıyla bana hava mı atıyor?
Ramazan, oğlum bir dur etme. Bak kendine eziyet ediyorsun.
Ben canımdan vazgeçtim Seyyar Ana.
Ama topraklarımdan vazgeçmem. Onlar bana anamdan kaldı, anamdan. Duyuyorsun değil mi beni Güllü? Duyuyorsun değil mi?
Ya tamam anladık, vazgeçme. Kimse bir şey demiyor. Ama sakin ol, azıcık iki lokma ye ne olur. Sonra yine yaparsın, az dur.
Ya yürü kalk git Gülizar ya. Sen bana ne diyorsun kızım ya? Benim ölmüş anamın topraklarına el koydu bu kadın ya. Ne yeme ya? Yemiyorum ben onun tek lokmasını ya. Lan Güllü, duyuyorsun değil mi beni? Bırakmayacağım lan o toprakları sana.
Yasin ağam bu kendini öldürecek.
Evladım yapma. Parça parça edeceksin kendini.
Lan Güllü, daha çok bekle, çok. Bırakmayacağım o toprakları sana. Yasin emmi, Yasin emmi bak hele. Bunu çöz hele Yasin emmi. Seyran, hadi çözün bunu. Bana bir iyilik mi etmek istiyorsunuz? Kurban olayım kız. Hadi gel bunları çöz. Ya istemiyorum ben yemek demek. Yasin emmi! Seyran Ana!
Deli bozuktu ama Hamza'nın böyle bir şey yapacağı benim de hiç aklıma gelmezdi.
Aklımıza gelmeyen başımıza geldi işte.
He, şeytana uydu zar.
Serap Hanım. Serap Hanım. Serap Hanım.
Hayırdır Yasin ağa?
Ramazan. Ramazan'ı kurtarın Serap Hanım. Zincirler bileklerine oturdu. Hiçbir şey yemiyor, aç susuz.
Yeter, dur gayrı. Koparacağım bileklerini. Ne olacak bunun sonu?
Ne olacaksa olacak. Ha. Geldin de Ali Kıran baş kesen. Ha?
Buradan böyle kurtulamazsın. Boşuna uğraşma.
Kurtulurum, kurtulurum. Gerekirse kollarımı kopartırım, gene kurtulurum.
Deli misin sen?
He? Deliyim. Bana boşuna Zaloğlu Ramazan demiyorlar Güllü Hanım.
Ben seni dize getirmesini bilirim.
Senin demenle dereler dersine akmıyor.
Bak, davandan vazgeç. Seni serbest bırakayım.
Vazgeçmeyeceğim. Bu can bu bedende oldukça vazgeçmeyeceğim. Göreceğiz bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
Vazgeçmeyeceksin öyle mi?
He, öyle vazgeçmeyeceğim. Güllü Hanım.
Geber o zaman.
Ne olduğunu anlatmayacak mısın Halide? Beni meraktan öldürecek misin?
Güllü.
Güllü
Güllü bana tokat attı.
sana tokat mı attı? Kendini ne sanıyor bu?
Buna dayanamayacağım Kemal. Bu kadarını kaldıramayacağım.
Tamam. Tamam, sakin ol. Neden yaptı böyle bir şey?
Suçladım onu. Hamza'yı azmettirdi diye.
Abini öldürmesi için mi?
Hamza niye abimi öldürmek istesin ki? Ama Güllü'nün bunu yapmak için çok fazla sebebi var.
Güllü yapmaz böyle bir şey. Yani hiç tahmin etmiyorum.
Hamza'nın yapabileceğini tahmin ediyor muydun Kemal? Ya tahmininde yanılırsan? Ya gerçekten arkasında Güllü varsa, hepimizi ayakta uyuttuysa?
Bu işin peşini bırakmayacağım. O Hamza denen cani yakalansın. Arkasında kim varsa söyleyecek. Gerekirse bütün Adana'yı ayağa kaldıracağım. Ona gerçeği söylettireceğim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.